Evet, etkinliklerin kraliçesi diyoruz ona. Aslı Özdemir'in bugün Swiss Otel'deki etkinliğindeyiz. Ünlüler buradaydı. Fuaye alanında birçok insan burada ürünlerini tanıttı. Bu organizasyonların kraliçesi. Neler söylersiniz?
Estağfurullah diyeceğim. Çünkü biz her seferinde daha çok bir üst göze, bir üst limite gözümüzü dikiyoruz. Çünkü bizim için durmak yok, yola devam <laughs> demek lazım. Çünkü biz çok çalışıyoruz. Çalıştıkça daha çok mutlu oluyoruz. Daha en üstü demeyelim, daha ileri olacağız inşallah diyelim.
Ünlüler de akın ediyor. Marka sahipleri de özellikle Aslı Özdemir tercih ediyor. Neler söylersiniz yeni marka sahiplerine ve girişimcilere özellikle?
Yani esasında şöyle söyleyebilirim. Hani başarıdan dolayı yüksek ihtimal tercih ediyorlardır. Çünkü genelde bu tarz şeyler hep referansla oluyor. Bizim tabii artık sektörde 10. yılımızı doldurduk. İnşallah nice senelerimiz olsun diyoruz. Hani biz içimize çok inanarak büyüttük bu sevgiyi. Markalar da bize sağ olsunlar güvendiler, markalarını teslim ettiler. Nicelerine inşallah, daha başarılarını inşallah.
Ve yeni stand kiralamak isteyen ve size bir sonraki etkinliklerinize gelmek isteyen son olarak girişimcilerinize neler söylersiniz slogan olarak?
Şöyle söyleyeyim, bizim mottomuz önemli olan üretmek değil, ürettiğini satabilmektir diyoruz. Biz bu yüzden bu platformları kuruyoruz. Hem bütün üreticilerimize gelip bizde platformumuza yer alıp üreticilerini ulaştırabilir. Tüm ürünlerini son tüketiciye ulaştırabilir.
Bu etkinlikler bitmez. Aslı Özdemir etkinlikler yapmaya devam eder diyoruz. O zaman
İnşallah herkesi her zaman bekliyoruz.
teşekkürler.
Çok sağ olun.
Demet Şener yanımızda. Bugün Aslı Özdemir'in o güzel etkinliğindeyiz. Swiss Otel'deyiz ve Demet Şener bugün bütün halkın ilgisiyle baş başa şu anda. Herkes fotoğraf çekilmek istiyor. Neler düşünüyorsunuz? Özellikle siz bu etkinliklere çok katılıyorsunuz Demet Hanım.
Birincisi Aslı'nın o güzel kalbine çok inanıyorum. İkincisi profesyonelliği ve bu tarz organizasyonları yapmak hakikaten kolay değildir. Çok güzel bir şekilde yapıyor. Muazzam bir ilgi var. Hem bizlere, ünlülere hem tabii ki buradaki standtaki her biri kendi emeğiyle, yüreğiyle yapılmış harika ürünlere. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ben her zaman bu tarz organizasyonlarda olmaktan çok mutlu oluyorum.
Siz yıllardır bu sektörde sevilen bir isimsiniz aslında. Yani gelişiniz, buraya gelişiniz herkes tarafından, yani Demet Şener'in gelişi özellikle. Buradaki stand sahipleri de çok mutlular.
Ne mutlu bana.
Özellikle eşantiyon ürünler verildi. Yani stand sahipleri ve ürünler hakkında neler söylersiniz?
Bana gösterdikleri bu sevgi dolu karşılama beni çok mutlu ediyor. Benim için en önemli şey o. Zaten çok fazla bir şey alamıyorum. Her birini taşımaya kalksam yüzlerce ürün olacak. Onların o gönülleri yeter.
Çok teşekkür ediyoruz Demet Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Bugün Swiss Otel'de Aslı Özdemir'in etkinliğindeydik. Bakalım neler oldu.
Bugün Tuğba Özer'leyiz ve bugün özel bir markayı fuar alanına getirdi. Aslı Özdemir'in bu standında sizin bu markanızı gördük ve kadın girişimci olarak neler söylersiniz?
Böyle bir etkinlikte bulunduğum için çok mutluyum. Markamız için çok güzel bir reklam çalışması oldu. Bir yıl aşkın süredir bu sektördeyiz. İnşallah daha uzun yıllar sizlere hizmet etmek istiyoruz.
Kadın girişimcilere özellikle sizin gibi olmak ve marka yaratmak isteyenlere neler söylersiniz?
Ya pes etmesinler. Nasıl şu an çok heyecanlıyım.
Evet, peki bu elinizdeki ürün özellikle kadınlara nasıl bir hizmet verecek?
Evet. Bu mesela boyalı saçlar için, kuru saçlar için, yıpranmış saçlar için argan yağımız kırıklara çok iyi geliyor, parlaklık veriyor, nem kazandırıyor. Zaten kadınlarımızın en büyük problemi kuru saç. Kuru saça çok iyi bir çözüm. O bir. <laughs>
Evet, yani özellikle siz kadın olarak, sarışın kadınlar olarak,
Evet, boyalı saçlar çok zor. Boyalı saç çok zor.
evet bu boyalı saçlar için böyle ürettiniz bunu yoksa?
Evet, evet. Hem boyalı saçlar için, diğer işte kepek karşıtı egzama için ürünlerimiz de bulunmaktadır. Hemen mesela egzama ürünümüz 2-3 yıkamada hemen çözüm sağlamaktadır.
Evet, o zaman yine bu etkinliklere katılır mısınız?
Tabii ki ilk defa katılıyorum zaten Aslı Hanım'ın etkinliğine ama bundan sonra inşallah sık sık katılmayı düşünüyorum. Çünkü harika bir etkinlikti. Çok güzel ilgilendiler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok memnun kaldık. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Dolaştır, yavaş yavaş dolaştır.
Asım, alacağımızı aldık. Aslı Özdemir'in bu güzel etkinliğinde Nilay Dorsa'yı gördük. Nilay Dorsa bir markaya tabii bakıyordu o aralar. Nasıl, neler düşünüyorsunuz? Markalar nasıl, standlar nasıl ve Aslı Özdemir hakkında neler söylersiniz?
Sevgili Aslı Hanımcığım zaten yapacağını yine yapmış maşallah diyorum. Çok güzel böyle kadın girişimcilerimize destek vermesi, onları bir araya getirmesi, onlara bu anlamda destek olması çok güzel bir şey. Ben her yıl katılıyorum. Daha doğrusu her organizasyona katılmaya çalışıyorum ama bugün ilk defa böyle bir davetli olarak, yani katılımcı olarak geldim ben de. Misafir olarak çok mutlu oldum. Çok kalabalık. Başarı bu olsa gerek diye düşünüyorum. Çok güzel. Herkese sevgilerimi yolluyorum.
Kadın girişimciler var. Siz de bir kadın girişimcisiniz aslında. Kendi hayatınızın girişimlerini yapıyorsunuz. Burada da takılarla, el yetenekleriyle var olan kadınlar var. Neler söylersiniz kadınlarımıza?
Vallahi kadınlarımız çok güçlü. Ben her zaman söylüyorum. Bir insan, yani bir kadın İstediği her şeyi başarır. Yeter ki istesin. Biz kadınlar gerçek anlamda çok güçlüyüz. O yüzden önce istemek ve sonra başarmak. Gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. Kadınlarımızı böyle çalışırken görmek, üretirken görmek beni çok mutlu ediyor.
Yaz döneminde de bir şarkı var tabii ki. Geliyor.
Evet, yaza inşallah güzel bir şarkıyla yaza merhaba diyeceğiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz. Bugün Tuğba Özer'leyiz ve bugün özel bir markayı fuar alanına getirdi. Aslı Özdemir'in bu standında sizin bu markanızı gördük ve kadın girişimci olarak neler söylersiniz?
Böyle bir etkinlikte bulunduğum için çok mutluyum. Markamız için çok güzel bir reklam çalışması oldu. Bir yıl aşkın süredir bu sektördeyiz. İnşallah daha uzun yıllar sizlere hizmet etmek istiyoruz.
Kadın girişimcilere özellikle sizin gibi olmak ve marka yaratmak isteyenlere neler söylersiniz?
Ya pes etmesinler. Nasıl şu an çok heyecanlıyım.
Evet, peki bu elinizdeki ürün özellikle kadınlara nasıl bir hizmet verecek?
Evet. Bu mesela boyalı saçlar için, kuru saçlar için, yıpranmış saçlar için argan yağımız kırıklara çok iyi geliyor, parlaklık veriyor, nem kazandırıyor. Zaten kadınlarımızın en büyük problemi kuru saç. Kuru saça çok iyi bir çözüm. O <laughs>
Evet, yani özellikle siz kadın olarak, sarışın kadınlar olarak,
Evet, boyalı saçlar çok zor. Boyalı saç çok zor.
evet bu boyalı saçlar için böyle ürettiniz bunu yoksa?
Evet, evet. Hem boyalı saçlar için, diğer işte kepek karşıtı egzama için ürünlerimiz de bulunmaktadır. Hemen mesela egzama ürünümüz 2-3 yıkamada hemen çözüm sağlamaktadır.
Evet, o zaman yine bu etkinliklere katılır mısınız?
Tabii ki ilk defa katılıyorum zaten Aslı Hanım'ın etkinliğine ama bundan sonra inşallah sık sık katılmayı düşünüyorum. Çünkü harika bir etkinlikti. Çok güzel ilgilendiler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok memnun kaldık. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, etkinliklerin kraliçesi diyoruz ona. Aslı Özdemir'in bugün Swiss Otel'deki etkinliğindeyiz. Ünlüler buradaydı. Fuaye alanında birçok insan burada ürünlerini tanıttı. Bu organizasyonların kraliçesi, neler söylersiniz?
Estağfurullah diyeceğim. Çünkü biz her seferinde daha çok bir üst göze, bir üst limite gözümüzü dikiyoruz. Çünkü bizim için durmak yok, yola devam <laughs> demek lazım. Çünkü biz çok çalışıyoruz. Çalıştıkça daha çok mutlu oluyoruz. Daha en üstü demeyelim, daha ileri olacağız inşallah diyelim.
Ünlüler de akın ediyor. Marka sahipleri de özellikle Aslı Özdemir tercih ediyor. Neler söylersiniz yeni marka sahiplerine ve girişimcilere özellikle?
Yani esasında şöyle söyleyebilirim, hani başarıdan dolayı yüksek ihtimal tercih ediyorlardır. Çünkü genelde bu tarz şeyler hep referans da oluyor. Bizim tabii artık sektörde 10. yılımızı doldurduk. İnşallah nice senelerimiz olsun diyoruz. Hani biz içimize çok inanarak büyüttük bu sevgiyi. Markalar da bize sağ olsunlar güvendiler, markalarını teslim ettiler. Nicelerine inşallah, daha başarılarını inşallah.
Ve yeni stand kiralamak isteyen ve size bir sonraki etkinliklerinize gelmek isteyen son olarak girişimcilerinize.
Neler söylersiniz slogan olarak?
Şöyle söyleyeyim, bizim mottomuz önemli olan üretmek değil, ürettiğini satabilmektir diyoruz. Biz bu yüzden bu platformları kuruyoruz. Hem bütün üreticilerimize gelip bizde platformumuza yer alıp üreticilerini ulaştırabilir. Tüm ürünlerini son tüketiciye ulaştırabilir.
Bu etkinlikler bitmez. Aslı Özdemir etkinlikler yapmaya devam eder diyoruz. O zaman
İnşallah herkesi her zaman bekliyoruz.
teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet, İvan Hanım'la birlikteyiz. Bugün modayla ilgili neler söylersiniz? Bugün fuaye alanında moda ile ilgili birçok ürün vardı ve Aslı Özdemir'in bu güzel etkinliğinde İvana Sert neler söyler?
Zaten bizim kadınlara hakikaten çok yaratıcılar ve güzel şeylere, değişik şeyler denemeye korkmuyorlar. Özellikle onu dikkatimi çekiyor. Sıradan şeyler yapmamaya çalışıyorlar. Bir küçük imzalara herkes atmaya çalışıyor. Buraya bir küçük bir yarışma var ve ben bu yarışma içinde olduğum için çok mutluyum ve destek etmek her zaman edeceğim.
Aslı Özdemir hakkında neler söylersiniz?
Ay çok seviyorum kendisini. Çok zarif, çok değerli bir insan benim için. Özellikle bu tarz organizasyonları üstlendi dolayı ve benimle beraber bu organizasyonda bulunduğum dolayı hakikaten gurur veriyorum, ediyorum. Hem de TOKEV sosyal sorumlu projede hem de kadınlara ya destek etmek adına.
Evet, İvan Hanım, bir ara müziğe merak salmıştınız, güzel konserler veriyordunuz. Şu an müziğe bakış açınız nedir?
Her zaman açık.
Her zaman.
Çok seviyorum ben müzik. Müzik hayat benim için.
Evet.
Müziksiz yaşanmaz bence.
Ve moda programlarıyla özellikle son zamanlarda yine ses getirecek bir şeylere imza atıyorsunuz.
Aynen öyle, evet. İnşallah.
Evet.
Görüşürüz.
Tamam.
<laughs>
Teşekkürler. Demet Şener yanımızda. Bugün Aslı Özdemir'in o güzel etkinliğindeyiz. Swiss Otel'deyiz ve Demet Şener bugün bütün halkın ilgisiyle baş başa şu anda. Herkes fotoğraf çekilmek istiyor. Neler düşünüyorsunuz? Özellikle siz bu etkinliklere çok katılıyorsunuz Demet Hanım.
Birincisi Aslı'nın o güzel kalbine çok inanıyorum. İkincisi profesyonelliği ve bu tarz organizasyonları yapmak hakikaten kolay değildir. Çok güzel bir şekilde yapıyor. Muazzam bir ilgi var. Hem bizlere, ünlülere hem tabii ki buradaki standtaki her biri kendi emeğiyle, yüreğiyle yapılmış harika ürünlere. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ben her zaman bu tarz organizasyonlarda olmaktan çok mutlu oluyorum.
Siz yıllardır bu sektörde sevilen bir isimsiniz aslında. Yani gelişiniz, buraya gelişiniz herkes tarafından, yani Demet Şener'in gelişi özellikle. Buradaki stand sahipleri de çok mutlular.
Ne mutlu bana.
Özellikle eşantiyon ürünler verildi. Yani stand sahipleri ve ürünler hakkında neler söylersiniz?
Bana gösterdikleri bu sevgi dolu karşılama beni çok mutlu ediyor. Benim için en önemli şey o. Zaten çok fazla bir şey alamıyorum. Her birini taşımaya kalksam yüzlerce ürün olacak. Onların o gönülleri yeter.
Çok teşekkür ediyoruz Demet Hanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Diğer tarafı da al.
Şurayı da al, şurayı da al.
Bugün harika bir kitabın yazarı ve tabii ki gençlere tavsiyeleriyle olay olan Kadriye Hanım yanımızda. Kadriye Hanım, kitabınızdan bize bahseder misiniz? Bugün çok güzel bir etkinlikte herkes sizinle herkes sizden imza almak istedi.
İşte ben makyaj yapıyorum ama kusuyor.
Neler söylersiniz?
Yani tabiri caizse öyle bir terim kullanıyorsunuz.
Şöyle, benim misyonum bu, sosyal medyada yola çıkışım zaten tamamen girişimci genç kadınların arkasında olmak ve kız çocuklarının okumasıyla ilgili.
Makyaj kusması. Bunun sebebi fondöten ve concealer'ın üzerine pudra kullanılmaması. Evet.
Bu kitapta da şu var, bu girişimci kadınlar için aslında açıkçası yol haritası var.
Teşekkür ederim.
Yılmamak, caymamak, vazgeçmemek, en zor şartlar hep olacak.
Evet, primer'lar var. Nedir bu primer? Evet.
Hangi işte yola çıkarsanız çıkın, mutlaka sizi umutsuzluğa düşürecek kadar olumsuzluklar olacak.
Evet, ya da minik minik delikler varsa cildinizde o delikleri kapatıp fondöten ve pudranın daha sağlıklı ve daha düzgün görünmesi için oluşturulan bir zemini hazırlayan malzeme.
Ama başarının yolunda bunlara caymadan devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Bu kitapta da bunları anlattım zaten. Ben neler yaşadım, neler başıma geldi ve ben buradan nasıl sıyrıldım, bu zorlukları nasıl yendim acaba?
Primer sürüyoruz. Aynen öyle. Astar da aslında.
Onları anlatmaya çalıştım.
Evet.
Bunları hikayelerimle, yaşadığım gerçek hikayelerle,
Evet. Sana kullanmıyoruz çünkü maşallah ben tarafını kaçırdım ama <laughs>
şu anda Instagram'da yaptığım gibi hikayem artı yorumum şeklinde yapmaya çalıştım.
Evet.
Sanıyorum birçok insana böylece dokundum. Şu anda arkadaşıma da sihirli asamla dokunuyorum.
Tamam.
Prensesler gibi kraliçe ve evlilik konusunda gençleri uyarıyorsunuz.
Evet.
Gençler şu anda ilişkiler konusunda çok sıkıntılar yaşıyor.
O süper.
Neler söylersiniz siz tecrübeli biri olarak?
Yani
Neler söylerim biliyor musun?
orada şimdi senin zaten cilt ve kemik yapında, yüz yapında çok fazla ihtiyaç yok.
Ben devamlı güç diyorum ki gördüğünüz gibi güçlü bir kadını sergiliyorum.
Fakat kalıtsal olur, aileden gelen bir şey olur, yaşanmışlıkla tecrübe edilmiş yüzünüzde bir yara izi olur.
Güç diyorum ama bütün güçlerde olduğu gibi eğer doğru kullanılmazsa güç zehir vazifesi de görebiliyor. Bugünkü gençlerimizde benim gördüğüm ne biliyor musunuz?
Ha, evet, ya da işte burnumuzun kemiğinde bir sıkıntı olur.
Güç zehirlenmesi.
O noktada kontür dediğimiz şey burnun sağ ve sol tarafındaki şu boş kenarları biraz daha koyu bir tonla gölgelendirip burnun üstünü ve şu T bölgesini açık bırakmak, aydınlık bıraktığımız zaman direkt olarak zaten Nefise de onu uygulamış gayet güzel.
Zannediyorlar ki kendi paralarını kazandılar, hayatlarını kazandılar. Artık kimseye aldırmazlar. Onlar hiç kimseye önem vermezler. Kendi bildiklerini yaparlar. Öyle bir dünya yok. Hiçbir konuda da olmadı zaten. İş hayatında yok, arkadaş ilişkisinde yok, çocuk ilişkisinde yok, eş ilişkisinde zaten yok.
Yani evet.
Yani benim tavsiyem şudur ki kadınlar güçlü olsun.
Burnu küçültüyor, burnu küçültüyor ve aynı şekilde elmacık kemikleri ve şakakları o şekilde biraz daha gölgelendirdiğimiz takdirde direkt olarak gölgelendirilmiş makyaj, yani kontür uygulaması yapılmış oluyor.
O tartışmasız hedefimiz. Ama o gücü doğru kullanıp erkeği ezmek için değil, yüceltmek için kullansınlar. Çünkü erkeğin soyadını alıyoruz. Bizim ailemizin soyadı erkeğin soyadı. O soyadı ne kadar ezersek biz o kadar küçüleceğiz. Ne kadar yüceltirsek biz de ailece o kadar yüceleceğiz.
Evet, çok güzel, çok güzel.
O nedenle ben o gücün doğru kullanılması için törelere sıkı sıkı sarılmalıyız diyorum.
Her iki cinse de buradan toplumsal mesaj verdik. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Dolaştır, yavaş yavaş dolaştır.
Asım, alacağımızı aldık. Denizli'nin o güzel markası Çulha markasının burada veda iftarları var ve evet, Denizli'nin bu güzel markasını bize tanıtır mısınız? Özel olarak sizden alalım.
Şimdi Bay Çulha, Çulha Denizli'nin çulha kuşundan esinlenerek almış olduğu bir marka. Bu çulha kuşu yuvasını dokuyarak işliyor. Ve biz de o dokumadan şey yaparak, ışık alarak markamızı Bay Çulha olarak koyduk. 10 senedir markamızla üretimimizi yapıyoruz.
Evet, çok çabaladığınızı görüyoruz. Burada bir kadın girişimci var.
Evet.
Neler söylersiniz özellikle kadın girişimciler için ve sizin markanız için?
Vallahi kadın dokunuşu olduğu renklerden belli zaten. Renklerimizin hepsi işte kadınların kendi şeyleriyle, doğal renklerimizle.
Evet, çok güzel markalar ve genellikle neler yapıyorsunuz? Yani özellikle size gelen müşteriler neler alır sizden?
Bizden peştemal, nevresim takımı, pike, eskiye özlemi olanların çoğu aslında bizden ürünleri alıyor. Yani eski babaannelerimizin kullandığı o pamuklu nevresimler, pikeler falan hepsini bulmak isteyen bizi buluyor bir şekilde. Bize ona bağlı kalmaya çalışıyoruz. Eski dokuya bağlı kalmaya çalışıyoruz ve o şekilde ürünlerimizin hepsini kadın eli değerek çıkarıyoruz.
Siz girişimcisiniz ve yıllardır Denizli'de isim yaptınız. Yani bazı çalışmalarınızla başka neler yapıyorsunuz?
Ya başka bunun dışında bizim Buldan'da bir konağımız var. Bu konağı da Buldan'ı tanıtmak için Türkiye'mize güzel bir restorasyon yaptırdık. Orada hem ürünlerimizle hem konağımızla yeni bir vizyon kattık oraya. Oraya da bir kadın eli değdi yani konakta.
Evet, gerçekten özellikle böyle bir organizasyonda bulunmak, ünlülerin de bir arada olduğu bu organizasyonda nasıl feedbackler, geri dönüşümler alıyorsunuz?
Ya aslında özlemle geliyorlar buraya. Herkes gördüğü zaman gerçekten çok memnuniyetlerini dile getiriyorlar ve bu ürünlere olan özlemlerini dile getiriyorlar. Bize bundan çok mutluluk duyuyoruz yani.
Yani hamamda vesaire kullanılan ürünler bunlar.
Evet. Hamamda da kullanılıyor. Çeyizlerde özellikle çok kullanılıyor. Çünkü çeyizlerde herkes eskiye dokunmak istiyor. Biz de onları buluşturuyoruz.
Yani gelenekselcilikten modern dünyaya, uygarlığa verdiğiniz bu güzel ürünleri halka tanıtıyorsunuz burada.
Evet. İkisini birleş. Evet, evet, aynen.
Peki Denizli'de nasıl mağaza durumlarınız? Yani gelen giden müşteri kitleleriniz yine eskiden ya da yeniye doğru 7'den 77'ye mi?
Şöyle 7'den 77'ye aslında. Yani eskiler çocuklarıyla geldiği zaman ürünlerle ilgili yorumları çok olumlu. Çok beğeniyorlar. Yani aslında yenileri vizyonunu yeniledik biz ve yeni gençler de bunlarla buluşmayı seviyor aslında. O şekilde biz de buluşturuyoruz yani.
Evet. Elinize sağlık diyoruz bu güzel ürünler için.
Sağ olun.
Tabii ki Denizli'nin Bay Çulha markasıyla sizi baş başa bırakıyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.